Elraenn kel olunca aldığı tepkiler. Sen benim inbox'ıma gir de bir isteklere tepkinin kralını gör. <laughs> Bir şey yazmış gecenin üçünde. Abi bugüne kadar seni Zeus gibi görüyordum. Şimdi tekelci abimden bir farkı yok diye bir şey söylemiş. Çok moralim bozuldu ya. Eyvallah Helincim. Bak bu saf sevgi işte. Anladın mı? Yakışıp yakışmadığına bakmıyor. Saf sevgi. <laughs> İsmail iyi ki ağır konuşmamış.
Adaleti, nezareti,
Ultimatum boy. <laughs> Rani'nin kel olunca sandı.
kefen sen ölsem ben ölsem, ölsem, ölsem.
<laughs>
Kefareti ölsem, dölsem, dölsem, dölseme, dölsem, geceleri bir söndüm, deliğimi söndüm, kendimi gö. Gel, yürek olsa bunu affetmez.
Göt bir de şarkının en saçmaladığı noktaya bağlamış ya.
Igor Yaşar bunu affetmez. Eller olsa bana fark
<laughs> Ne o ya? Ulan Doe deyince bir hüzünlendim he. 10 TL kupondan 2000 TL katlayınca girdiğim tripler.
This is Elon Musk, Tesla's co-founder and CEO.
Ya hareketlere falan bak ya. <laughs> Roleplay ne abi, anlatacağım. Gerçek hayat gibi ama bir ara anlatırım, onunla ilgili bir yayın yapacağım ya.
Elon is an inventor and a maverick entrepreneur, one of America's youngest billionaires.
Oğlum Holmes nerede lan? Holmes yine bir kaçaklarda ha. Ya psikolojisi bozuldu benden dolayı ya da hırs yaptı, arkada göstermeden basıyor amına koyayım. Burada abi nerede oğlum, ben hiç görmüyorum onu. Bir geliyormuş bir ay sonra böyle. <clears throat> Bizim odada mı? Oğlum adam oyun oynuyor la. Oh sümüğü de aldı ha çaktırmadan. Ya ne kellikmiş bu ne?
Abi saçına ne oldu? Benimkinin kafasına benzesin. Annen öyle istedi ya. Artık o kadar büyümüş ki kafamı sokuyordum. Öyle soruyor öyle cevap arkadaşlar. Ayıp mayıp yok amına koyayım. Yarrağımı yesin. Sen sokakta saçını 3 numaraya vurmuş adama abi saçına ne yaptın? Yarrağıma benzemişsin diyor musun amına koyayım? Amına koyarlar adamın amına.
Oyun. İnsanlar birbirini kalesine top atmaya çalışıyor. Bir taraf kazanıyor, bir taraf kaybediyor. Sonra o tekrarlanıyor. Ömür boyu da
<laughs> Salağı anlatır gibi anlatmışım onu ya.
tekrarlanacak. Onları destekleyenler var. Kutluyoruz, geçiyoruz. Sakin lan. Fener hepsini siker.
80 santimlik yer.
80 santimlik
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
The color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back and I'm.
<laughs> Sikerim seni. Oğlum insanların fiziksel noktalarıyla niye vurgun yapıyorsun videolarında? <laughs> Allah Allah. Ayıp değil mi lan? Elraenn kim diyen kızın uzaklaşma şeklim. Oğlum yok mu birlikte yayınımız ya? Ne sohbet ederiz var ya.
My life be like, yeah. My life be like, yeah. Yeah. My life be like,
Geçen Kordi geldi ya bize. Ulan şimdi döveceğim tabii. Bekliyorum uygun anı. Böyle gözümün içine baktı bana böyle ama öyle bir baktı ki şey gibi baktı böyle beni özlemiş gibi baktı, tamam mı? Ve sonra ağzından şöyle bir cümle çıktı. Abi 2017'deki Tuğkan abiye dönmüşsün dedi kilodan dolayı. Chat'te geçen gün konuştuk bunu. Bir yumuşadım. Bir hoşuma gitti. Böyle mutlu oldum, tamam mı? Sonra dövmedim. Akşam geldim bu mutlu haberi chat'e anlatayım dedim. Chat'e yazdım amına koyayım. Chat'teki 10 kişinin 8'i abi dayak yememek için seni kandırmış. Şöyle bütün pisliği bir kustular. Böyle dedim ki Kordi'den nefret ettim o an. Dedim böyle bir şey yapmış olabilir mi diye. Bir hafta içerisinde yüksek ihtimal bir daha gelecek. Bakacağım. Orada duruma bakacağım. Kordi gerçekten beni kandırdın mı lan? Gülme gülme, beni kandırmış olabilir misin? Çünkü çok çok içten söyledin onları. O an aklına Pamuk Parti gelecekti abi. Bence kandırmamış. Abi Allah çarpsın gerçi öyle görünüyorsun. Tamam o zaman. Tamam. Kordi böyle büyük yemin etmez. Tamam. Yo bu reylik oğlum, neyin reisi lan? <laughs> Allah Allah, manyak mısın? Aa Fulya kamera açtı lan. Ana kediye bak. Uçukuru. Oha. Oğlum nasıl oluyor ya? Allah Allah.
Ama bak kesin sende de vardır bu arada.
Bende bu kulaklık. Bu arada babam muayene etti, yok bende. Olmaz bak, bunun altı kumaş. Bunun altı kumaş olmaz mı? Bilmiyorum ya. E oğlum bunun saçını kesmeden de anlarsın ki. Tak 8 saat yayın sonu.
Yok abi hiç anlaşılmıyor.
Ha.
Ben çünkü zamanında merak ettim.
Submod mu? Yok lan bugün submod amına koyayım. Simülasyon gününde submod mu olurmuş? Eski günleri yad edeceğim. İki tane oyun seçtim kendime. İkisi de birbirinden boktan gibi duruyor ama oynayacağım. Hem de Focus oynayacağım. Bugün böyle.
Hani saçları bastırıyor
Ne olur düzgün durun lan. Kaldırmayalım şu abone modu bugün be. Çaycı. Bak görüyor musun? Beskok çaycıya ağlayan surat atıyor hani yarrağı yedin dercesine. Hayır kardeşim, chat öyle bir şey yapmayacak.
sanıyordum. Meğersem kafayı da bastırıyormuş biraz.
Bunun abi bir gün kalacak öyle. O.
Ya kalmaz muhtemelen hiç uzuyor. Mesela 3 ay takmasan.
Tamam burası sıkıcıymış burayı. Bence de.
Çok yoruldum, siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?